Çektirmem.
Video çekmeye çalışıyorum ama bir şahıs ne yapıyor? Bir daha yap bakayım. Bir daha yap.
Hayır.
Yo yo yap yap.
Hayır.
Çektirmem ki, çektirmem ki yapıyor.
Sen de yaptın.
Ben acil kitap okuyucu Havva Aydanur Ertuğrul.
Ben de Eray Sarı.
Evet. Benim okumamdaki en büyük destekçim. O uslu bir çocuk olmasaydı, akşamları erken yatmasaydı ve yemeğini kendi hazırlayabilen falan bir çocuk olmasaydı ben bu kadar okuyamazdım. Teşekkür ederim. Oh. Evet. Montajda burayı keseni döverim ha. Döverim, vallahi döverim. Gerekirse tek bu ilk dakika yayınlanacak ama bu video öyle yayınlanacak. Şurada 40 yılda bir çocuğumun yüzü gülmüş. Bu haber niteliği taşır. Benim çocuğum gülüyor. Gülüyor diyorum size, gülüyor. Evet, geçen videoda video çekilirken hiç sebep yokken ağlayan bir Eray görmektesiniz.
<laughs> Ya.
Ne? Şimdi ağla. Hadi. Ağlayamaz ki Eray, ağlayamaz ki.
Çektirmem ki.
Çektirmem ki, çektirmem.
Bu sanki olmadı.
Oldu oldu. Oldu oldu. Kesmek yok, oldu. Ya vallahi montaj işi çok zor ya. Bizi çok zorluyor. Biz bir de normalde de böyle hayatta lafımızı geri alan bir tip değiliz. Kesince böyle sanki lafımızı geri almış gibi oluyoruz. O yüzden montajlamadan yayınlıyoruz videolarımızı. Ha, tabii küfür falan edersem belki montajlarım. Çünkü YouTube o zaman ödeme yapmıyormuş. <laughs> Küfür yok. Küfür yok. Evet arkadaşlar.
Sadece ödeme için.
Ödeme için. Haziran ayı okuduklarımla karşınızdayım. Ne kitabı saydım ne sayfa sayısını saydım. Bu ay okuduğum birkaç kitap haricini çok çok beğendim. O birkaç kitap harici de çok hani kötü kitaplar değil de asla, sadece tarzım dışındaki kitaplardı. Asla sırasız şekilde, çünkü boş sıralaması yaptığım için bu şekilde sırasız şekilde kitapları saymaya başlıyorum. Şu kitap niye sararmış diye düşünebilirsiniz. O kitap bayağı eski bir kitap. Hatta basım yılına bakacağım anlatırken. Öncelikle bu ayın toplantısının da en güzel geçen kitabı. Şöyle bir dipnot düşeyim. Öncelikle benim birçok kitabımı acilen okuyoruz. Okuma grubuyla okuyorum. Grubun admini benim. Yaklaşık 60 kadar kişiyiz. Ortalama her kitap başına 20-25-30 okuyucu oluyoruz. Birlikte kitapları okuyoruz. Sonra da Zoom toplantısı yaparak kitapları yorumluyoruz. 2020'nin bana kazandırdığı en önemli şey budur. 2020 karantinada başlamıştık okumaya ve okutmaya. Gerçekten 2021 yılına yaklaşır yarısına geldik. Şimdiden 2022 yılında ne okusak diye plan yapıyoruz.
Başka bir videoda bahsedeceğim. Oynatma listesinde bakabilirsiniz. Okuma düzeni ve okuma listeleri konusunda grubumdan bahsedeceğim ama gerçekten çok memnunum. İyi ki varlar. Belki de bu videoyu şu an sadece onlar izliyorlar. Ama iyi ki varsınız. Sadece sizin için çektiğimi düşünün bu videoyu. Çünkü hiç YouTube'da başlarken şey dedim. Kimse yoksa bile kendi grubum var, onlara çekerim dedim ve o yolda gidiyorum. İlk kitabımız bu ayın toplantısının en güzel geçen kitabı buydu. Gerçekten iki tane çok donanımlı Türkçe edebiyat öğretmeniyle toplantıdaydık ve bize çok şey kattıklarını hissettik. Çok çok güzeldi. İyi ki varlardı. Nihal Atsız, Sabahattin Ali ile sürtüşmeleriyle ve siyasi duruşlarıyla biliniyor aslında genel olarak. Bu siyasi duruşundan dolayı da işte Osmanlıcı oluşu ve Türkçülük savunucusu olması sebebiyle kalemi geri kalan bir yazar dediler bana. Mutlaka oku dediler. Sen Sabahattin Ali'yi sıralı okudun, ön yargısız şekilde de bunu da okur musun dediler. İyi ki demişler. İyi ki okuma listemize almışız. İyi ki okumuşuz. Ya kitabı bir kişi bile beğenmedim, bu kalemi ben sevmedim, ya şöyle de olsaydı diyen olmadı. Çok çok güzel bir kalemdi. Hayatı askerlik üzerine kurulmuş bir Selim Pusat karakterimiz var. Kalan bütün karakterler kitapta Selim Pusat harici idealize edilmiş karakterler. En uçlar. Yani Selim Pusat'ın hanımı cefakar, idealize edilmiş bir Türk kadını. İşte her şeye susuyor, hep böyle alttan alıyor, hem başarılı. İşte kitapta 3 tane öğrenci karakteri var. Fen bilgisi, sayısalcılar ama sözelleri de çok iyi, muhteşem öğrenciler, idealize edilmiş öğrenci tipi. Şeref diye bir asker arkadaşı var, askerin idealize edilmiş tipi. Ya böyle kitap gerçekten spoiler vermek istemiyorum devamında ama Selim Pusat'ın hayal dünyasında masalsı bir gerçekçilikle anlatılıyor. Bu hani diyorlar ya, ben çok edebiyatçı falan değilim bu konularda. İşte bu akılcı gerçeklik yöntemiyle yazılmış bir roman. İşte bu masalsı gerçeklik gerçeği yöntemiyle yazılmış bir roman falan diyemeyeceğim. Sadece okuduğunuzda şunu hissettiğinizi söylemek isterim ki bir masalın içinde olduğunuzu ama bu dünyanın gerçek olduğunu çok iyi anlıyorsunuz kitabı okuduktan sonra. Kesinlikle tavsiyemdir. Şöyle rujumun markası. <laughs> Kesinlikle tavsiyemdir. Bu kitabı okumalısınız. Bu kitaptan başlamalısınız.
Anşika ben gidebilir miyim?
Gidebilirsin, durmak zorunda değilsin.
Sadece şunu merak ediyorum. Niye sarardığını.
Tamam. Böyle merakla çocuklarımızı da ekran başına çağırıyoruz, değil mi? Kan Thompson Açlık, Sabahattin Ali'nin Marko Paşa ve Ötekiler kitabında bir dergiye yazdığı notlardan iliştirilmiş bir kitap ve Sabahattin Ali'nin böyle gerek fikirlerini gerek duruşunu çok net takip edebildiğiniz bir kitap. Bir saniye, burada bir yerdeydi. Şu kitap. Bu kitapta bahsediyordu. Sait Faik ve bunun için umut vadeden yazarlar diyordu. Oradan almıştım. Gerçekten sanat yaparken insanların nasıl aç kalabildiğini, hani sanatın çok da karın doyurmadığını ama yapılmaktan da vazgeçemediğini çok güzel anlatıyordu. Gerçekten onunla birlikte aç kalıyorsun. Bazı bölümleri ben çok rahat kaldırdım ama bir yerde falan böyle kemik, sıyrılmış kemiği yediği bir yer var. Tiksinecek olanlar dışındaki herkes çok beğenecektir, bilginiz olsun. Tarık Buğra Osmancık, bunun 80'lerde dizisi varmış. Bizim ekibin yaşlıları, okuma grubunun yaşlıları dediler ki siz gençsiniz bilmezsiniz ama bunun dizisi vardı. Osmanlı'nın ilk kuruluş anından itibaren olanları böyle dizi tadında anlatıyor. Ya böyle gerçekten güzel bir kitap. Ben böyle karakterler hakkında bilgi verip spoiler vermeyi sevmiyorum. Hani birebir kitap hakkında yorum yaptığımda bunları daha fazla geniş şekilde açıklayabilirim. Hani geniş bilgi istiyorsanız bu kitapların daha sonrasında teker teker yorumlarını da yapacağım. Sadece böyle kısa kısa geçmek istiyorum. Tolstoy Efendi ile Uşağı. Burada iki öykü var. İki öykü de gerçekten efendilik ve uşaklık adına çok güzel şeyler anlatıyor. Özellikle bir yer var. Orayı size not olarak anlatmak istiyorum. Şimdi bir tane genç köyüne dönüp köydeki durumları düzeltmek istiyor Rusya'da. Ne oldu annem? <laughs> Bu.
Tarihine bakıyorum.
Ha, bakmadın mı? Bir dakika. Bu arada arkada Osmancık incelenmeye başlandı. Dikkatimi dağıtıyorlar. İşte genç teyzesine mektup yazıyor. Ben artık köye döneceğim diyor. Beni bu kararımla arkamda durun falan diyor. Teyzesi de geriye mektup yazıyor. Diyor ki sevgili Dimitri, mektubunun bana kanıtladığı, benim de asla kuşku duymadığım tek şey çok güzel bir kalbe sahip olduğun. Ama sevgili dostum, iyi özelliklerimiz bize kötü özelliklerimizden daha çok zarar verir. Ya sırf bu cümle için bu kitabı okumalısınız. Ya çünkü devamında bu gerçekten ona nasıl zarar verdiğini, teyzesinin haklı çıktığını o kadar güzel anlatan öyküler var ki bu kitabı geniş yorumunu Tolstoy'un bütün serisini anlattığım bir Videoda anlatacağım. O videoda yaklaşık planımıza göre 2 hafta sonra yüklenecek. Sait Faik Abasıyanık. Ya ben şu espriyi yapmadan geçemeyeceğim. Bir dakika. Koyuyorum tekrar. Montajlamayacağım ama böyle olacak. <laughs> Evet, Sait Faik'in Abasıyanık kitabını okudum. Ay lütfen buradan sonra bu videodan ayrılacaksanız çok üzülürüm bak. <laughs> Şimdi yeni yazarlara bir şey söylemek istiyorum. Genelde kitabı çok kötü olan yeni yazarlara siz Sait Faik okudunuz mu diye soruyorum. Çünkü okumadıkları çok belli oluyor. Olayın içine direkt dalıyorlar. Mesela işte kız oğlana aşık oluyor, oğlan ölüyor, oğlan kız sonra başkasını seviyor. İşte oğlan tekrar geliyor, özür diliyor ve arada hiçbir duygu geçişi, hiçbir betimleme, hiçbir tasvirleme olmuyor bu güncel yazarlarda. Diyorum ki Sait Faik'i okusalardı o detayları koyması gerektiklerini bilirlerdi. Mesela burada bir tane hikaye var, çarşıya inemem diye. O kadar güzel ki yani çarşıya inemeyeceğini o kadar güzel anlatmış ki 3 sayfa boyunca. 3 sayfa boyunca o karakterin neden çarşıya inemediğini dinliyorsun. Ben öykü kitaplarını normal kitaplardan çok daha fazla seviyorum. Zira hem böyle kısıtlı vakitlerde böyle bir 3-5 sayfada okuyorsun ve doyuyorsun. Hem de bütün o olay çerçevesini 3-5 sayfaya sığdırmanın kolay bir şey olmadığını hissediyorum. Özellikle bir hikaye daha vardı, adını unuttum, bakmak istiyorum. Rıza Milyoner hikayesi. Rıza Milyoner'de şey var böyle, gece uykusunda yürüme hastalığı olan, uyur gezer olan birinin ölümü anlatılıyor 3-4 sayfada. Ya ama o kadar böyle içimi acıttı ki onun ölümü yani. Beni diyor şehre tek yollamıyorlar diyor. Niye yollamıyorlar anlamıyorum diyor. Ya aslında sebebi belli niye yollamadıklarının. Ya bence Sait Faik'in öykü kitapları İş Bankası yayınlarında 3-4 lira. Yani 12-13 tane var bildiğim kadarıyla. Yani 50 liraya, 60 liraya bütün Sait Faik serisini alabilirsiniz ve hepsini okuyabilirsiniz. Gerçekten Sait Faik'i tüm seri okumadan öykü kitabı okudum demeyin derim. Sıradaki. Ay bu kitabı ben oğlumla birlikte okudum. Yorumunu da oğlumla birlikte yapacağız. O yüzden hiç bahsetmiyorum. Anne lütfen bahsetme dedi. Modern Klasik 97 numara ama 100 temel içerisinde de yer alıyor. Çocuklarınızı almak isterseniz kısaltılmış hali de var ki bu da çok uzun bir hali değil. Dörtlerin Yemini. Ben polisiye hiç sevmiyorum. Özellikle Sherlock Holmes'ta o serim, düğüm, çözüm üçgenindeki çözümün çok hızlı olduğunu düşünüyorum. Yani o yüzden hani ben sevmedim ama belki siz seversiniz polisiye seviyorsanız. Ama ben modern klasiklerde eksiğim olmasın diye okuyorum. Bütün modern klasikleri bu yıl sonuna kadar bitirmek gibi bir hevesim var. O yüzden eksiğim olmasın diye de okuyorum. Ama ben polisiye sevmiyorum.
Şarjım %10, hızlıca bitirmem lazım. Vanya Dayı. Çehov'la ilgili bir dipnot vermek istiyorum. Çehov eserlerinin Fransızca'ya çevrileceğini söylüyorlar. Diyor ki ama diyor ben Rusça'ya yazıyorum diyor. Fransızlar bunu nasıl anlayacak diyor. Ama ben Çehov'un kitaplarını okurken sanki 70'ler Türk filmi izler gibi hissediyorum. İşte Vişne Bahçesi olsun, Bozkır olsun, Kardeşler, Üç Kız Kardeş miydi galiba, öyle bir şeydi veya ismini karıştırıyor olabilirim. Yani böyle Vanya Dayı da böyle bir ailenin içindeki işte ben sana yardım ettim sen bana niye yardım etmiyorsun gibi bir hikayeydi. Ve gerçekten devam etsin istediğim bir hikayeydi. Kitap almayayım ama deyin, bir bakayım diyenler için YouTube'da çok güzel, TRT 2'de de var, YouTube'da da var. Vanya Dayı'nın sesli radyo tiyatrosu var. 45 dakikalık bir şey. Dinleyebilirsiniz. Çok güzel. Gerçekten yani kısacık ya, doymuyorsun ama hikayesi de güzel. Seni sonra anlatacağım. Seni sonra anlatacağım. Evet, gel canım. Halide Nusret Zorlutuna. Evet. Bu arada kitaplar ters görünüyor. Bunu 14. dakikada fark etmiş olmam yıkıcı bir durum ama başa dönemem. Yo, başa dönemem. Evet. Halide Nusret Zorlutuna ile ilgili söylemek istediğim Genç Cumhuriyet'in yeni yazarlarından. Daha önce bu kitabı okurken Instagram hikayesine de atmıştım. Bir ödülü vardı. Ödülü tam adını açıklamak istiyorum size. 1975 yılı Birleşmiş Milletler tarafından Kadın Yılı ilan edildiğinde Kadınların Sosyal Hayatını İnceleme ve Araştırma Derneği tarafından düzenlenen sergi ve toplantıda kendisine Ummul Muharrirat, Kadın Yazarların Annesi unvanı, 1983 yılında ise Basın Yayın Genel Müdürlüğü ile Türk Basın Birliği tarafından basın mesleğine 50 yıl şerefi hizmet belgesi verilmiştir. Kadın yazarların annesi. Kitapta çok ilgimi çeken bir sayfa var ki Halide Nusret Zorlutuna'nın öğrencileriyle fotoğrafı var. Öğrencilerinden bir tanesi İsmet Kür. İsmet Kür kim? Pınar Kür'ün annesi. Dipnot sadece. Yani bir öğretmen bir öğrencisini edebiyat mezunu bir yazar yapıyor. O yazar da kendi çocuklarını yazar yapıyor yine. Okumak bir kültürdür, ailede yetişir, okulda yetişir diyoruz ya, bence çok net kanıtı. Özellikle öğretmen adayı olanlara ve küçük çocuğu olanlara tavsiyem olacak bir kitap. Çünkü öğretmen